Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim'i doğru okuma derslerinin 18. bölümünde beraberiz. Geçtiğimiz derslerden hatırladığınız üzere dersimiz 5 bölümden oluşuyor. İlk başta suremizi hangi makamda okuyacaksak o makamda bir ilahiyi beraberce meşk edeceğiz. İkinci bölümde suremizi tahkik, tedvir ve hadır usulü olmak üzere okuyacağız. Üçüncü bölümde suremizin talim tahlilini yapacağız. Dördüncü bölümde tecvid tahlili. Beşinci bölümde ise okumuş olduğumuz ilahinin üzerinde biraz duracağız. O makamın üzerinde biraz duracağız. Ve bu şekilde dersimizi nihayete erdirmiş olacağız inşallah. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin. Evet arkadaşlar, bir teknik aksaklıktan dolayı bugün tahtada yapacağız dersimizi. İlahinin linkini de videonun alt kısmına ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Hicaz bir ilahi arkadaşlar geçeceğiz. Çoğunuzun bildiğini düşünüyorum veya kulak aşinalığınızın olduğunu düşünüyorum. Hiç duymamışsanız da tekrar tekrar dinleyerek bu ilahiyi öğrenebilirsiniz ve Hicaz makamına biraz daha vakıf olmuş olursunuz. Arkadaşlar, ilahimizin ismi Ah Nice Bir Uyursun Uyanmaz Mısın? Sözler Yunus Emre'ye
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. İnna A'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. İnne şâni'eke huvel ebter. Allahu ekber.
Evet arkadaşlar, suremiz kısa olduğu için ben tedvir ve hadır usulünde nasıl okunacağını çok kısa anlatayım. Burada görmüş olduğunuz üzere sadece bir tane meddi munfasıl var. Tedvir usulünde arkadaşlar meddi munfasıllar 3 elifti. Burayı 3 elif uzatacağız ve bir tık daha serileştireceğiz okumamızı. Sadece ilk ayeti okuyacağım.
İnna a'taynâkel kevser.
Hadır usulünde ise arkadaşlar meddi munfasıllar 1'di. Meddi muttasıllar ise 2 elifti. Burada bir elif uzatacağız ve bir tık daha seri okuyacağız. Akış bu şekilde olacak. Sizler de tedvir ve hadır usulü okuyacağınız zaman bu ölçülere dikkat edin. Evet arkadaşlar, gelelim talim tahliline. Şimdi Eûzü Besmele, Besmele'nin harekelerini unutmuşuz ama sizlere güveniyorum. Sizler onu okuyorsunuzdur. Şimdi Eûzü Besmele'de diğer yapmış olduğumuz derslerde ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. O yüzden ona detaylı bir şekilde girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar
İnna
burada 1,5 elif miktarı gunneyi tutacağız. Sonra 4 elif uzattık. Arkadaşlar bakın burada e'tayna elif neydi? Şiddet harfiydi. Şiddet sıfatı vardı. Yakın zamanda sıfatlarla alakalı da bir ders yapacağım. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah beklemede kalın. Şimdi şiddet sıfatlı bir harf. İnne a'tayna diye devam ediyor. Burada nasıl okuyacağız? Arkadaşlar yanlış okuyuşu yapıyorum.
İnna
A'tayna. Bakın ne oluyor? Elif'in o şiddet sıfatını siliyoruz. Silik bir şekilde okursak arkadaşlar burada teshil yapmış oluruz. Yani kıraatte teshil diye bir okuyuş var. Ama burada öyle bir kural yok. Dolayısıyla biz ne yapacağız?
İnna
A'tayna, o elifi belli edeceğiz. Peki devam edelim. E'deyna değil arkadaşlar. Aman ha, buradaki harf kalın bir harf. Ta harfi. Tayna, tayı diye buradaki sükunu bozmayalım. K harfine dikkat arkadaşlar. Birinci dersten beri anlattığım bir harftir. K değil ve hışırtılı bir ses gelmeyecek. Dilin arka kısmından çıkıyor. K. Kel, Kevser, ra kalın arkadaşlar. Bakın fer değil. Tamam. Yine burada lamın sükununu arkadaşlar kaçırmayalım. Kelli, kelli kevser diye buraya hareke vermeyelim. Fesalli, sat yine burada kalın. Dilimiz alt dişlere değecek. Şimdi arkadaşlar burada fesalli li rabbike. Burayı nasıl okuyacağız? Şimdi Eûzü Besmele'de değindiğim bir konu vardı. Eûzü billahi mineş. Eûzü billahi, billahi ayrı bir kelime, mineş şeytan ayrı bir kelime diyordum ya hani. Burada da fesalli li rabbike venhar değil de fesalli li rabbike hafif bir vurgu yapacağız burada arkadaşlar. Tamam mı? Ayrı olduğunu belli etmek için. Bu işin püf noktasıdır, ince noktalarıdır arkadaşlar. Bu işin ustalığıdır. Tamam mı? Bunları bildiğinizde ya da bunları bilerek bir komisyonda, herhangi bir jürinin karşısında ya da bir cemaatin karşısında okuduğunuzda bu işi bilenler derler ki he, bu kişi sağlam bir eğitim almış. Fesalli li rabbike dedik. Ra kalın. Rabbike derken arkadaşlar gunne gibi, rabbike gibi akıtmayacağız. Rabbike venhar, yine venhar. Özellikle nerelerde kaçıyor bu sükun? Arkadaşlar sükundan sonra boğaz harfi gelirse mutlaka bir kaçak oluyor. Rabbilli alemin gibi, en'amte gibi. Burada da venhar, bu vav da <laughs> pek vava benzememiş ama olsun. Venhar derken de arkadaşlar bu ha yine boğazın ortasındaki ince, vasat ince olan ha harfi. Ra da kalın. Har dedik. Yine arkadaşlar burada inne şaniyeke, bakın genel olarak burada o elifin şiddeti silinir. İnne şaniyeke gibi okunur. Şaniyeke, hemzenin o şiddet sıfatını vereceğiz. Huvel, huvel değil arkadaşlar. Hu kalın değil. Çok da inceltmiyoruz. Hü değil. Huvel, yine burada kaçırmıyoruz. Velli değil. Huvel eb, kalkaleyi güzel yap. T yerinden çıksın. Saf T'yi bul. Ter, ra kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik tecvid tahliline. Şimdi inne derken burada idgamı misleyin me'al gunne var. Niçin? Arkadaşlar iki kelimenin birleşiminden olan bir kelime. İnne ayrı bir kelime, ne ayrı bir kelime ama o birleşmiş. İnne na'dan inne oluşmuş. Dolayısıyla burada idgamı misleyin me'al gunne var. Bununla beraber İnna ayrı bir kelime, a'tayna ayrı bir kelime olduğu için meddi munfasıl diyoruz. A'tayna meddi tabii. Kel ke derken arkadaşlar lam-ı tarifin ızharı. Burada ızharı kameriye de diyebilirsiniz. Ama lam-ı tarifin ızharı da diye ifade edebilirsiniz. Fer, ra, hükmü ra kalın okunacak. Fesalli arkadaşlar yine sonradan oluşan bir kelime grubu olduğu için idgam-ı misleyin bila gunne, bakın tutmadığımız için bila gunne diyoruz. Lira hükmü ra kalın. Rabbike yine idgam-ı misleyin bila gunne. Ven ha derken nunda ızhar var. İzharı mutlak. Har hükmü ra kalın okunacak. İnne. Peki arkadaşlar burası ne olacak? Burada idgam misleyin meal gunne demiştik. Arkadaşlar buna da teşdit meal gunne diyoruz. Teşdit. Yani şeddelenmiş manası var. Şimdi burada arkadaşlar inne, enne, keenne, lakinne gibi bu ve bunun gibi kelime gruplarında kelimenin aslı artık şeddeli olduğu için bunları bu şekilde ifade edeceğiz. Yine ille, elle, kelle gibi kelimeler de bunlara dahildir. Daha pek çok bu kelime gruplarından vardır. Ramazan Pakdil hocamın kitabından buna ulaşabilirsiniz. Yine başka kaynaklardan da bunu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ş, meddi tabii, ni eke bir şey yok. Huvel e derken yine lam-ı tarifin ızharı, eb, b'de kalkale sıfatı var. Ter, hükmü ra kalın okunacak. Evet arkadaşlar makama gelirsek. Şimdi Hicaz makamı genel olarak diğer videomda da anlatmıştım. Uşşak makamıyla karıştırılır. Bu noktada dikkatli olmanızı istiyorum. Özellikle ezan okurken
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar bu Hicaz bir ezan. Uşşak okuduğunu zanneden arkadaşlar oluyor. Hicaz okuyorlar ama buna dikkat etmeleri lazım. Arkadaşlar burada şu ince noktayı anladığınızda artık karıştırmayacaksınız demektir. Şimdi
Re,
bu Hicaz. Çünkü ne yaptık? Si bemol do diyez, yani yarım ses aldık arkadaşlar. Ama Uşşak'ta tam sestir.
Sol, la, si, do, re.
Bu da uşşak. Tamam mı? Yani
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber Allah.
Bakın orada ne oldu? Hicaz'a girdi. Dolayısıyla bu noktada arkadaşlar birbirine karıştırmamak için çok daha fazla dinlemeniz, çok daha fazla eser geçmeniz ve artık beyninize nakşetmeniz lazım bu iki ayrı makamı. Arkadaşlar Hicaz adı üstünde Hicaz bölgelerini bize hatırlatan bir makamdır. Yine geçtiğimiz videoda da Çağrı filmindeki o müziği alabilirsiniz. Herkes bunu biliyordur. Genel olarak bilindik bir müziktir demiştim. Buradan yola çıkarak Hicaz makamını kavrayabilir veya bir yerde okuyacağınız zaman bunu mırıldandıktan sonra o makama girebilirsiniz diye orada anlatmıştım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Mesela
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
ezana girmek isterseniz yine hakeza bu eseri önce mırıldanırsınız. Sonra ister ezana ister Kur'an-ı Kerim'e bir başlangıç yapmış olursunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir makama vakıf olmanın ya da bir makamda aşr-ı şerifi ve ezanı güzel okuyabilmenin yollarından birisi de, bunu çok defa söyledim ama tekrar etmek istiyorum. Arkadaşlar çok çok dinlemek. Bol bol dinleyeceksiniz. Dinleye dinleye artık oradaki nameler sizin beyninize nakş olacak ve artık düşünmeyeceksiniz okurken şu makamımı yapayım, şu nameyi mi yapayım. O kendiliğinden akıp gelecek zaten. Ama çok dinlemediğiniz ya da çok esere vakıf olmadığınız zaman detone olma riskiniz çok daha fazladır arkadaşlar. Detone olan, okurken detone olan arkadaşlar lütfen bu söylediğime çok dikkat etsinler. Çünkü detone olmalarının en büyük sebeplerinden birisi az eser geçmeleri, az dinlemeleri ve dolayısıyla kendilerine güvensizliklerinden dolayıdır. Ama birisi çok dinler ve dinlediklerini dile döker, o eserleri icraya dökerse ne olur arkadaşlar? Bir de topluluk içerisinde sürekli okumaya alıştığında artık o detonelerden, o güvensizlik hissinden uzaklaşır ve kendinden emin bir şekilde okuduğu için hem detone olmamış olur hem de güzel bir icra ortaya çıkmış olur arkadaşlar. Bu noktalara dikkat edelim. Bugün de dersimiz bu kadar olsun. İnşallah faydalı olmuştur. Allah'a emanet olun.